Ronaldo'nun oğlu milli oldu. Henüz on dört yaşında olan Cristiano Ronaldo Junior futbol sahnesine kendi adını Hırvatistan'da düzenlenen uluslararası turnuvada Portekiz U on beş milli takımıyla çıktı ilk maçta Japonya'ya karşı dört bir kazanılan mücadelede elli dördüncü dakikada alınarak kısa süreliğine maça girmiş oldu. Tribünlerde babaannesinin de izlediği bu özel an sadece ailesi için değil futbol dünyası için de önemli bir başlangıç. Bu kısa süreli performansı bile Avrupa'nın birçok büyük kulübünü harekete geçirdi. Aralarında Manchester United, Bayern Münih, Borussia Dortmund, Juventus, Inter Milan, Salzburg ve Hoffenheim'ın da bulunduğu en az on kulüp genç yeteneği canlı izlemek üzere scoutlarını Hırvatistan'a gönderdiği söyleniyor. İnternet ise on dört yaşındaki oyuncu biraz kötüledi. Sadece adı için orada olduğunu söyleyenler var ama onlara on dört yaşında sen hangi milli takımdan çağrıldın diye sorduğumda cevapları olmayacaktır. Junior şu an babasının da formasını giydiği Al Nassr formasını giyiyor. Bakalım çok gol atabilecek mi? Bu arada çok gol demişken eski Trabzonlu Sørloth İspanya'da rekorlar kırıyor. Fakir adamın Haaland'ı Sørloth sahasında Real Sociedad'a karşı oynanan maçta ilk otuz dakikada dört gol atarak Liga tarihindeki en hızlı hat-trick'e imza attı ve takımına dört sıfırlık galibiyeti getirdi. Norveçli forvet maçın ilk on bir dakikası tamamladığı üç golle La Liga tarihindeki en erken hat-trick'i kaydetti. Ardından otuzuncu dakikada attığı dördüncü golle farkı da açmış oldu. Sørloth bu sezon La Liga'da on yedi gol kaydetti. Ama bu bir sezonda otuz dokuz gol atan Mbappe yanında bir hiç. El Clasico'da hat-trick yapan Mbappe Madrid'deki ilk senesindeki gol sayısını otuz dokuza çıkarttı. Ve kulüp efsanesi Cristiano Ronaldo'nun otuz dokuz golünü böylece geçmişti zaten. O da Madrid rekoru kırdı. Madrid bu sezon hiçbir kupa kazanamadı ama en azından Mbappe bu şekil.